Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlere e, SONOYUNCU Bedwars'ta efsane bir bug göstereceğim arkadaşlar. Bug'ımıza geçmeden önce sizlere bir duyurum olacak. Arkadaşlar yeni bir sunucu açtım. üç invite Minecraft Premium hesap. Arkadaşlar be-, benim bir önceki sunucumu kapattım. Böyle şöyle söyleyeyim, kapattım çünkü e, artık işime yaramayacaktı. Sizlere yeni bir sunucu açtım. E, üç invite Minecraft Premium hesap sunucusu. Ee, en az üç invite'de demir hesap alabiliyorsunuz. Sonra orta düzeyde on invite altın hesap, yirmi beş invite'da da elmas hesap al-, kazanabilirsiniz. Yani invite dediğimde davet arkadaşlar. Zaten beni canlı yayınlarımdan takip edenler bil-, bilir. Gerçekten güvenilirim. Ee, hesapları veren, hesap verdiklerim de bilir bu arada. Arkadaşlar şimdi e, videomuza geçelim. Ben hemen son oyuncuya giriyorum. Girdim hatta. Oyuna dön. Arkadaşlar şimdi e, Minecraft Bedwars'a giriyorsunuz. Ve göstereceğim bak Bedwars'ta. Bedwars'a giriyorsunuz. Ya üç kişilikte ya da dört kişilikte yapabiliyorsunuz bunu. Harita seçe tıklıyorsunuz. Buradan kasabayı buluyorsunuz. Bakın kasaba. Buna tıklıyorsunuz abi. Kasabaya girdikten sonra oyunun başlamasını bekliyoruz. Ben hemen oyun başlasın dönüyorum. Şöyle. Hemen dönüyorum bak, iki saniye. iki saniye bile değil. Milisaniye. Evet arkadaşlar, maç başladı. Size göre milisaniye, bana bir dakika filan sürdü maç başlaması için. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle demirimizi kasıyoruz. Demirimizi kasalım şöyle bir. Çabuk ge-, çabuk gelirse sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi sadece kasaba haritasında oluyor. Zaten kasaba haritasına özel bir şey bu. Ee, kasaba haritasına giriyorsunuz Bedwars'ta, ya üç kişilik ya da dört kişilik. Zaten bildiğim kadarıyla iki kişilik veya solo'da e, şey yok. Nasıl desem, kasaba haritası yok. Şöyle bir kasılsın. Çabuk. Çabuk abi. Şöyle bir hemen reklamımızı yapalım. Videodayım. Kanal Diadochia. Benzer mesajı çok yazıyorsun. He he tamam he. Şöyle bir altmış dört tane olsun. Hemen sizlere bug'ı göstereceğim. Gelen giden yok değil mi? Öldürmesinler sonra bizi. Buradan yok. Var mı? Yok. Buradan. Bakayım. Yok. Aga tamamdır. Şimdi sizlere hemen ee, şöyle bug'ı göstereyim. Arkadaşlar markete geliyorsunuz. Buradan bir tane balta alıyorsunuz. Baltayı e, nasıl, neydi bunun adı? Taş balta yapıyorsunuz. Sonra birazcık blok alıyorsunuz. Yün blok. Sonra arkadaşlar buraya geldiniz değil mi? Ortadasınız. Hemen yukarıya çıkıyorsunuz. Şu şekilde.
Şuradan şuraya atlayalım. Şuradan şu şekilde çıkıyorum. Heh. Çıktık değil mi arkadaşlar? Buradan çıktınız. Tamam. Buradan çıktınız değil mi? Sonra buranın en arkasına gidiyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada bir yer var. Sonra burada E S C'ye basıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Video ayarları. Video ayarları dedikten sonra buradaki max kare hızını şuradan on beş yapıyorsunuz. on beş yaptıktan sonra tamama tıklayıp tekrar tamama tıklayıp oyuna dön diyorsunuz. Elinize taş baltanızı alıyorsunuz. Kasıyor gibi gözükebilir ama bu F P S değerinden dolayı kay-, F P S değerinden kaynaklı. Arkadaşlar tam bu blok kırılırken bakın kırılırken F ikiye basacaksınız. Şu şekilde. Bakın. Tekrar tıkladım. Bak gördü. Gördünüz, içeri düştüm. Buraya bu bug'ı bilmeyen hiç kimse giremez arkadaşlar. Sonra tekrar ayarlara girip arkadaşlar video ayarları ve F P S'inizi sınırsız istediğiniz F P S'lerine döndürebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi etrafta dolaşıyorum. Oyun sonuna kadar burada bekleyin abi, kimse sizi bulamaz. Bakın kimse beni burada bulamaz. Ee, ama ondan önce adam hemen yere düşmesin diye, adam yere düşemesin diye. Bakın şuralara blok koymanızı tavsiye ederim. E, ne olur ne olmaz buraya da koyun. Belli olmaz çünkü bazen bug'lar değişebiliyor. Şu şekilde blok koydunuz mu buraya arkadaşlar? Adamların hiçbiri buraya giremez. Arkadaşlar buradan çıkma taktiği de buraya tekrar gelip shift'e tıklayıp, e, tam blok kırılırken F ikiye basmak. Oradan da bakın gördü, görürsünüz. Bakın şurada C'ye basayım. Burası zaten maden. Madenin hemen altı. Hemen üstü daha doğrusu burada. Arkadaşlar gösterdiğim gibi yukarıya çıkıyorsunuz çatıya. Ee, o çatının üstünde tam gösterdiğim yere gelip shift'e basıp on beş maksimum F P S yerini on beş yapıp arkadaşlar, e, blok tam kırılırken F ikiye basıyorsunuz. Yapmanız gerekenler bunlar. Bunu yaptıktan sonra bulan sizi bulabilsin. Hadi bakayım. Ama adam bu bug'ı biliyorsa buraya düşebilir. Düşmemesi için de buralara blok koyuyorsunuz abi. İstediğiniz tek bir set çekmeniz yeter şu köşeler ve şu ortaya. Tek bir set çekerseniz adam sizi zaten bulamaz arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Dediğim gibi sunucuya katılmayı unutmayın. Arkadaşlar sunucum zaten, e, bilenler bilir, zaten güvenilir, güvenilirim. Ee, zaten canlı yayınlarda sizlere hesapları veriyorum. Ee, bilenler biliyor. Hesabımı, hesap alanlar biliyor. Arkadaşlar dediğim gibi üç invite'e Demir Minecraft Premium hesap alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.